Gibi oturdunuz be.
Yok, burası çok iyi. Allah razı olsun.
İçeri gelse
Ama
Vallahi
çok güzel olurdu.
zahmet ettiniz.
Allah razı olsun abla ya.
Bu
Şuraya bak.
Allah hepimizden razı olsun. Masam da güzel.
Masa
masa güzel.
Ay.
Manda yoğurdu da çok, of, çok güzel
tevatür canım.
Maşallah.
görünüyor.
Ay.
Olur mu?
Buyur.
Allah razı olsun.
Mandalar nerede? Ha, yayılıyorlar.
Yaylıyorlar şimdi. Küçük yavruları var, size göstereyim de çekin.
<laughs>
İnşallah. Buyurun oturun, ayakta kalmayın.
Oturacağım.
Sizin yüzünüzü çok çekmemeye çalışıyorum.
Haydi bakayım. Yüzümü çekmeyeyim, çekin çekmeyeyim.
Çekeyim mi? Ha, rahatsız olursan diye.
Çeker, boş ver. Yok ha, boş ver.
Ha.
Sen isim neydi teyzem?
Ayşe Memiş.
Ayşe Memiş.
Ayşe Memiş. Hmm.
Abla lütfen otur, ayakta kalma.
Tamam. 65 yaşındayım.
Maşallah.
İyi maşallah.
Vallahi maşallah.
16 tane torunum var.
Of.
İyi maşallah. Allah bağışlasın.
Pazarcılık yapıyorum.
Hı hı.
Hmm.
Evet. Oturuyor. Hayvanlarımız var. Kocamanım emekli, dozaj emeklisi.
Eşiniz değil mi?
Eşimiz dozaj emeklisi. 6 tane çocuğum var.
Ay maşallah.
3 kızım, 3 oğlum.
Maşallah.
Ay.
Allah bağışlasın.
Bir tane oğlum yanımda var.
Hı hı.
Bir kızım Bursa'da var. Bir kızım Adapazarı'nda var. Bir kızım Giresun'da var.
Of, dağılmışlar.
2 oğlum da Beylikbağı'nda var.
Herkes bir yerlere.
16 da torunum var.
Of maşallah, ama geliyorlardır buraya.
Maşallah.
Oo, gelmezler mi? Yiyorlar, mangallar, her şeyi yapıyorlar. Şükür olsun.
Çok güzel bir yer.
İkiz kızlarım var, 19'lar yaşında.
Hmm.
19 yaşında.
Evet.
Torununuz mu kızınız mı?
Torunum, büyük oğlumdan.
Ha, torununuz.
45 yaşında kızım var.
Hmm. Bak.
42 yaşında oğlum var.
Aa, biz de 44 yaş.
Nerede? Bizim de yaş.
Evet, biz 44 yaşın.
Biz de 44 yaşındayız.
Öyle mi?
Ha, bizimle yaşıt.
<laughs> He. Biz de abiler de yaylacılık yapıyoruz. Allah'ıma şükür olsun. İdare edip ne fakirik ne zenginik.
Ama mutluyuz.
Mutluyuz Allah.
Önemli olan o.
Bu sene biraz hastalandım. Romatizma beni mahvetti.
Ne? Öyle mi?
Allah'ıma şükür olsun ayaktayız.
Allah şifa versin inşallah.
Çok şükür, elhamdülillah.
Amin. Amin. Öyle.
Allah razı olsun.
10 kardeşik. 5 oğlan 5 kız.
Maşallah siz de iyiymişsiniz.
Varok babam bayağı çalışmış.
<laughs>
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 Altıda biz çalıştık.
Ama eskiler hep öyleymiş. Benim anneannem de 11-12 tane doğurmuş.
Wow.
<chuckles>
Ama eskiden ne vardı? Şimdi her şeyin çaresi var.
Doğru.
Evet.
Şükür olsun Allah'ıma. Köylerden 5 kız, bir kardeşim öldü, 9 kardeş kaldı. Kızlardan bir köyde ben varım. Hepsi gurbette.
Öyle mi?
Ben duramam onlarda.
Gurbet çok zor ya.
Yok yok, ben istemiyorum. Çocuklarım anne gel gel. Ben duramam ki.
Duydun mu Ahmet?
Hmm,
Ben de gurbetteyim. Ben Konyalıyım normalde ama Kayseri'de yaşıyoruz.
Belli.
Gidemiyorum da.
İki de bir kızım var. 3 senedir Adapazarı'nda oturuyor. Ablama verdim.
Heh.
Gelemiyor. Bir tane Bursa'da var. Gelemiyor.
İşte gelip gidilmiyor.
Gelemiyor.
doğru.
Sağlık olsun.
Öyle, sağlık olsun.
Neyse gelirler inşallah onlar da.
Çok şükür bugünümüze.
7 tane, 8 tane mandam var.
Hmm, maşallah.
7 tane ineğim var.
3, 4 tane kurbanlığım var. Büyük küçük 20 tane.
Of.
10 tane de koyunum var.
Abla sen bayağı zenginsin.
<laughs>
Ne fakiriz ne.
Allah'ıma şükür.
<laughs>
Hiçbir şeylerim olmasa da canlarım sağ olsun.
Peki peki 6 ay sonra gidince onlar ne yapıyorsun hayvanlar?
Öyle.
Köyde ahurda hayvanlarımızı saman yemliyik ahurda.
Kendi başına mı duruyorlar?
Yok, kendimiz böyle hayvanlarımızı, mandıralarımız var. Şurada da mandıramız var.
He.
Samanını yemine verip kışın
He he.
Hı
bir oğlum yanımda duruyor, küçük gelinim.
hı.
He he.
Çarşıdan gelme. 3 çocuğu var. Bir oğlu bir kızı. Bir oğlum benimle duruyor. Onlarla idare ediyor.
Hmm.
Küçük o çocuklar yanımda olmasa kocaman bize bana yeter de.
He he.
Çocuğun elinde işi yok oğlumun, bizimle oturuyor.
Anladım.
Hayvancılık yapıyor. Aç çok fındığımız oluyor.
İyi canım.
Ama çok güzel bir iş. Kesinlikle çok güzel bir iş.
He, öyle bir ki idare edip gidiyor.
Öyle.
Ya sonuçta köyden insanlar şehre gidip çok kötü işlerde çalışıyorlar.
Evet.
Kesinlikle amacım küçümsemek değil ama mesela apartman görevlisi olmayı falan kabul ediyorlar.
Evet.
Emeğinle kazandığın para tabii ki çok değerli ama şuralarda çobanlık yapmak,
Bu ayrı bir nimet kesinlikle burası.
o çok büyük bir nimet. Kendi hayvanını, kendi yiyeceğini yetiştirmek çok büyük bir nimet.
Şükür olsun. Ben pazarcılık yapıyorum.
Hı hı.
Çocuk da işte fındığa gidiyor. O da işte böyle iş oldu mu arada gidiyor.
Hı.
Kocamanın da maaşı var. Ele muhtacım yok. Çok paramız yok.
<laughs> Maşallah.
İşte şey, niye kocaman diyorsun abla eşine?
Ya biz eskiden kocamanlara beyim diye konuşurlar.
Hı hı.
Kocamanlar der ki hanım de şey, hanım de keyvanı derler. Biz de kocaman deriz. Eski kafalar. Böyle gel kocaman gel. Kocamanım geliyor dozerci bey.
Ha.
Ha, güzel isim bulmuşlar ama Ahmet.
<laughs> İyi maşallah.
Şimdi derler ki hatunum, hanımım,
Hı hı.
Öyle.
adını çağır. Ben adını asla çağıramam.
Eşim.
Eşim derler. Ben öyle gelip geçtik.
Aleykümselam.
<laughs> Çok hoş ama ya gerçekten.
Hoş bulduk, sağ olsun.
<laughs> Kocaman da bu.
Ne diyorsun, nasılsın?
Kocaman Bey de geldi.
70'e yanaştı. La kocaman şuraya bak.
Allah. Allah şükrünü arttırsın. Maşallah sizin mekan güzelmiş amcam ya.
Bunlar kim? Araba. Ha. Ha.
Sizden mi bu?
Bizim hayat böyle.
Yok değil, onu bilmiyorum.
Öyle beri bak beri. Şşt, Mustafa Bey. Şuraya bak da bak resmi çekiyor.
Rahatsız olmuyorsanız eğer.
Yok yok.
Yok ya yok ya. Tokmak burnu yine çek kocaman ama.
Ay yok ya, öyle söyleme abla.
<laughs> Şaka değil şaka aramızda.
Yok yok. Tabii ki canım, eminim eminim.
Evet canım.
He, kocaman.
Sizden mi bunlar?
Yok.